Borsa benim için vazgeçilmezdir diyen, borsaya gönül veren bütün küçük yatırımcı dostlarıma selamlar olsun. Arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Kanalımıza destek olmak için abone olur, e, videoya beğeni tuşuna basarsanız çok memnun olurum. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu, e, bugün kendi yatırım felsefem, yatırım stratejim nedir? Bu konuyu ele alacağım. Arkadaşlar, benim on beş yıla yakın bir süredir borsayı takip eden, borsa işlem yapan bir geçmişim var. Bu süre zarfında pek çok olayla karşılaştım. Pek çok hileli, pek çok spek hareketler gördüm. Borsanın temel mantığı olarak para kazanmak, hatta lüks ve zengin bir hayat sürmek belki de hepimizin hayali. Hatta insan bu zenginliği mümkün olan en kısa sürede yaşamak ister. İstediği evi, villayı, istediği tatili, hayalini kurduğu arabayı en kısa sürede elde etmek ister. Peki bu yaklaşım doğru mu? Tabii ben de daha önce bunu isti-, e, istiyordum. Yani en kısa sürede istediklerimi, hayalini kurduğum zenginliklerine kavuşmak istiyordum. İşte bu hırs, bu hayal biz insanoğlunun yaptığı en büyük hata, en büyük düşmandır. İşte bu hırs insana maalesef hata yaptıran hırstır. Bu hırs bize kaybettiren, bizi sabahlara kadar uyutmayan hırstır. Öyle ya, hepimizin illaki başına gelmiştir. Hisse gidiyor ve gidecek diye yüksek fiyatlardan hisse alıp büyük beklentiler içine girmişken bir bakarız hisse diplere gelmiş. Paramız sert bir şekilde erimiş. Bu moral bozukluğu ile ne uykumuz kalır ne moralimiz. Sabahlar olmaz, gözümüze uykular girmez. Ve işin daha da kötü bir yanı daha, kaybetmenin insan üzerine yansımasının doğal gereği olan moral bozukluğudur. Gerek iş hayatında, gerek aile hayatımızda, eşimizin, çocuklarımızın yanı başında olduğumuz halde hep borsayı takip etmek, onlarla ilgilenememek, onlarla oyun oynayamamak, işin bu kısmı da azımsanacak bir durum değildir bana göre.
Arkadaşlar, bu videolardaki temel amaç sizlere tecrübelerimizi aktarabilmek. on beş yıla yakın bir borsa geçmişi olan birisi olarak az önce saymış olduğum durumları ben de yaşadım. Ben de kaybettim. Ben de moralim bozuk zamanlardan geçtim. Benim de sabahlara kadar uyuyamadığım günlerim oldu. Ailemin, çocuklarımın yanında moralsiz kaldığım, çocuklar oyun oynamak isteyince ötelediğim zamanlarım oldu. Ama hep kalbimde bir inancım vardı. Başaracaktım. Yenilgiyi hiç kabul etmedim. Kazanmanın mutlaka bir yolu vardır diye düşündüm. Hep bir araştırma içerisinde oldum ve uzun vadeli temettü yatırım ile tanıştım. üç yıldır uzun vadeli temettü yatırımı yapmaktayım. Geriye dönüp geriye dönüp baktığımda gelmiş olduğum durum itibariyle iyi ki bu yola çıkmışım diyorum. Ve hatta keşke daha önce bu yolu keşfetseydim demekten de kendimi alamıyorum. Ama tabii hayatta her şey kısmet. Nasipten öte yol yoktur. O yüzden zararın neresinden dönersem kârdır mantığı ile yoluma devam etmekteyim. Peki şimdi ne yapıyorum? Nasıl hisse seçiyorum? Hangi koşullara göre hisse alıyorum? Ben uzun vadeli hisse alıyorum arkadaşlar. Geçmiş dönemde yatırımcısını ihya ederek kendini ispat etmiş, yatırımlarını hissedarlarıyla paylaşan, yani temettü dağıtan veya temettü dağıtmıyorsa bile ileride büyümesini tamamlayarak temettü verme ihtimali olan hisseler benim için en temel kriterdir. Bunun dışında şirketlerin üç aylık dönemlerde açıklamış olduğu bilançolara bakıyorum. Bilançolarda en çok dikkat ettiğim hususlar satışlar, maliyet, esas faaliyet karı, maddi duran varlıklar, borç, borçluluk durumu, borçların ödenmesi vadesi, şirketin yapmış olduğu kâra göre borcunu ödeme hususunda zorlanıp zorlanmayacağı ve öz sermaye artışı en çok dikkat ettiğim hususlardır. En çok dikkat ettiğim iki kalem ise, yani olmazsa olmaz ise esas faaliyet karı ve öz sermaye artışı. Bu ikisi benim için olmazsa olmaz kurallardır. Bunların yanında faaliyet raporlarına göz atarım. Genel müdür ve C E O'nun mesajları, şirketin yatırımları ve gelecekteki beklentilerine bakarım. Ama şunu da itiraf edeyim, öyle çok fazla kafa yormam. Derin derin analizler yapmam. Çünkü şirket ortada, yatırımları ortada, karlılığı ortada, güvenilirliği ortada.
Çünkü sağlam şirketlere yatırım yapmış olmanın rahatlığı var bende. Ve ne yaparım? Hayatımı yaşarım. İşimle ilgilenirim. Ailemle, çocuklarımla piknik yaparım. Vesaire vesaire. Alsatçılar gibi, teknikçiler gibi sürekli ekrana bağlı kalmam. Hayatımı hem kendime, hem çevremdekilere, hem sevdiklerime zehir etmem. Çünkü bana göre yaşanması gereken bir hayat var. Bir de inandığım bir husus o ki, ben alsat yöntemiyle borsada para kazanamadım. Kazanan varsa saygı duyarım. Ben hep uzun vadeli bekle ile beklemekle para kazandım. O nedenle uzun vadeli beklemenin sihri olduğuna, bileşik getirinin büyüsüne inanmaktayım. Gerek kendi geçmişimde ve gerek çevremde birçok borsacı arkadaşımda alsat yöntemiyle para kazanan görmedim. Kazansa bile bu kazanç sonraki işlemlerde çoğu zaman eridiğine şahit oldum. Mesela bazı örnekler verecek olursam, şirket isimleri vermek istememekteyim. Daha yakın bir tarihte bir arkadaşım hissenin düşük sermayeli ve yüksek kar elde etmesi nedeniyle otuz T L gibi bir fiyatlardan hisseyi aldı. Hisse yaklaşık altmış yetmiş T L gibi fiyatlara geldi. Arkadaş daha gidecek düşüncesiyle hisseyi satmadı ve hisse tekrar bugün otuzlu rakamlara tekrar düştü. Bir başka örnek, geçmiş yıllarda bir şirketin sıfır yirmi kuruş seviyelerden bir lira yetmiş lira seviyesine geldiğini ve birçok mağdur olan kişinin olduğuna şahit oldum. Yani demek istediğim şu, bu borsada çok oyunlar dönüyor. Bu ortamda sağlam kalmak, ayakta durabilmek hakikaten çok ama çok zor. Ben de sizler gibi küçük yatırımcıyım. Ben de bu alemde para kaybettim. Ama çok şükür ki bugün kaybettiğim çok daha fazlasını kazandım. Bu kazancı da uzun vadeli tuttuğum şirketlere borçluyum. Bu kazancı temettü yatırımcılığına borçluyum. O yüzden küçük yatırımcı dostum, kısa vadeli zengin olma, kısa zamanda lüks bir hayat yaşayabileceğine inanma. Bu alemde kimse kimseye para kazandırma hevesinde değil. Ama belirli şirketleri alıp sabırla beklemeyi bilirsen, işte esas zenginlik o zaman seni mutlaka bulacaktır. Kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.